Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü analizimizde sizlerle birlikte iş finansal kiralamaya bakacağız. Borsada İSFİN olarak geçen firmaya bakacağız. Hem temel hem teknik anlamda analiz yapacağız. 2024. çeyrek bilançosu da açıklandı. Taze taze hemen onu da analiz edeceğiz. Bakalım 2019-2020 neler olmuş. Buyurun gelin. Evet arkadaşlar, İşfin finansal kiralama. Burada baktığımız vakit arkadaşlar tam bir sene öncesinde yıllık satış gelirleri %10, yıllık satış gelirleri 12'den 31'e gelmiş. İki katın üstüne çıkartmış. Esas faaliyet kar marjı 11'den 30'a gelmiş. Neredeyse 3 katına gelmiş. Net kar marjı 8.8'den 22'ye gelmiş. Öz sermaye karlılığı 7.5'tan arkadaşlar 14'e gelmiş. 2'ye katlamış. Brüt esas faaliyet kar marjı 8.2'den 32'ye gelmiş. Arkadaşlar özellikle öz sermaye karlılığı tarafında şirket kendini 2'ye katlamış bir önceki seneye göre. Yani bu da şu demek oluyor. Şirket 1 iken 2 olmuş arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Ve özellikle buradaki öz sermaye karlılığındaki gelen artışı esas faaliyetlerinden elde ettiğini de zaten ilgili oranlardan görüyoruz. Esas faaliyet kar marjı ve brüt esas faaliyet kar marjı tarafından anlayabiliyoruz. Bir de arkadaşlar sektörel olarak bakalım. Yani fiyat kazanç ve piyasa değeri defter değeri tarafında ne durumda İSFİN. Burada baktığımız vakit arkadaşlar ilgili firmanın fiyat kazanç oranı 13, sektör ise 23. Yani güzel bir bilanço, muazzam, yani süper bir bilanço diyebiliriz buna. Buna rağmen sektöre göre ucuz kalmış durumda. Piyasa değeri defter değeri tarafına baktığımız zaman ise burada da arkadaşlar ilgili sektör 3.4 iken İSFİN arkada İSFİN 1.6. Burada da ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Bir de şuradan göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet, burada QNB finansal kiralamayı yapmıştık. Kanaldaki videolardan izleyebilirsiniz. İSFİN'le devam edelim biz. İSFİN'de baktığımız vakit öz sermaye karlılığını zaten size söylemiştim. Yıllık aktif karlılık 0.95'ten 1.81'e gelmiş. Yani yıllık aktif karlılık da iki katına çıkmış ve net kar marjı da 8.80'lerden 23'lere gelmiş. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bir de ROIC tarafını sizlere yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Fakat ROIC'in bu sektörde verisi gelmiyor. Hisse oranları tarafında <coughs> hisse oran analizi tarafında sizlere şundan bahsedeyim. Aktif büyümesi arkadaşlar %40. Şurada gördüğünüz gibi. Bir önceki sene %5'miş. Net kar büyümesi %134. Bir önceki sene eksi büyümedeymiş net kar tarafında. Öz sermaye büyümesini zaten sizlere söylemiştim.
Fiyat kazancıyla alakalı FK ve piyasa değeri defter değeri tarafında ucuz kaldığını söylemiştim. Hisse başına kar tarafında 0.28 bu sene sonunda. Geçen seneki açıkladığı bilançoda 0.12'ymiş. Yani bunu da iki katın üstüne tamamlamış arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Aktif karlılık ve öz sermaye karlılığından da bahsettik. Temel analiz tarafını noktaladık. Temel analiz tarafında iş finansal kiralama arkadaşlar mükemmel bir bilanço açıkladığını söyleyebilirim. Hem öz sermaye karlılığı tarafında kendini ikiye katlamış, şirket iki kat büyümüş. Ve bu büyümeyi de esas faaliyetlerinden elde ettiğini gördük. Şimdi arkadaşlar teknik tarafa bakalım. Teknik tarafa baktığımızda arkadaşlar iş finansal kiralama burada günlük bazda bakıyoruz. Şurada arkadaşlar düşen kırılımı ve yükselen kırılımı ben sizlere çizdim. Burada da kesişimini gösterdim. Kesişim 3.85-3.90 arası, yani tam nokta kesişim yerine aralık söylemek daha mantıklı. 3.85-3.90 arası. Belli bu kesişimin üstünde kalmayı koruduğundan itibaren, yani kalmaya başladıktan itibaren yaklaşık yukarıya yönlü 4.42'lik bir hedef görünüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Teknik taraf bu şekilde. Temel tarafı yorumladık. Sonuçlandırmak gerekirsek temel tarafta gayet güzel bir bilanço, süper bir bilanço açıklanmış. Teknik tarafta da düşen kırılım ve yükselen kırılımın kesişim fiyatını sizlere söyledim. Onun üstünde kalmaya başladıktan sonra hedefinin %15 yukarısı 4.30-4.45 arası olacağını sizlere söyleyebiliyorum. Bunlar benim kişisel analizlerimdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Değerlendirmesi sizlere kalmış. İyi günler diliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.